Arkadaşlar, dünya koronavirüsle alakalı olan durumlardan dolayı tüm ülke olarak evde karantina altına kaldık. Bu dolayısıyla ailemizle beraber zaman geçiriyoruz. Ve çok mutluyum ailemden zaman geçirdiğim için. Yoksa başka türlü ailemizle zaman geçirme imkanımız hiçbir zaman olmuyordu. Az önce mesela çamaşır makinesini bitirdi, yıkadı. Kalkacağım şimdi eşime yardım olsun diye çatıya çıkacağım, bütün eşyaları asacağım. Mecbur yani ailemize yardımcı olacağız. Eşinize yardımcı olacaksınız arkadaşlar. Yani bu evde kaldığın zaman yan gel yat, telefondan internetle oyna olmaz. Başka ne yapalım? Mecbur yardım edeceğim. Ya işte inşallah bu başımızdan geçer, biter, düzelir her şey. Ama bu süre zarfında eşimize her zaman yardım etmemiz lazım.